Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Artık yavaş yavaş YouTube'a da alışmaya başladım. Burada dönen her şeyi görmeye başladım. Tabii ki ben de sizlere güzel bir içerik üretmek için çaba gösteriyorum. En azından burada zaman ayırıp beni izleyenlere faydalı olmaya çalışıyorum. En temel amacım bu aslında. Bu video ne hakkında ve neden bu videoyu çektim isterseniz buna değinelim ve sonra adım adım videolara, adım adım kısımlara geçelim. Arkadaşlar ilk etapta sizden istediğim, yeni bir YouTube kanalı olduğum için beğeni ve yorum yaparak ve hatta kanala abone olarak destek olursanız bu beni mutlu edecektir. Bu video nasıl demeyeyim de aslında neler yaparak bir haftada %38'lik bir başarıya sahip oldum. Burada aslında söylemek istediğim şu. Bundan 7 gün önce kasamda ne kadar vardı? 7 günden sonra kasamda ne kadar var? Bunu göstereceğim. Bunu yaparken Viop hesabımı kullandım ve küçük bir hesap kullandım. Farklı farklı hesaplarım var ve hatta sadece Borsa İstanbul'da yatırım yapalı benim 3. ayım. Viop hesabım küçük bir hesap ama burada hesabın büyüklüğüne veya küçüklüğüne takılmadan önce nasıl orada çok ince bir tüyo var. Onu alırsanız arkadaşlar çok keyifli olacak sizin adınıza da. Ve videonun sonunda da bir güzel bir paylaşım yapacağım sizlerle. Size faydalı olacak bir paylaşım yapacağım. Neden bu videoyu çektim? Şov yapmak mı amacım? Ne kadar çok kazandığımı göstermek mi? Veya neyi ispat etmeye çalışıyorum? Şimdi biz YouTube'da burada geçmişim güzel, arkada sistem var, işte ışıklar vuruyor, güzel konuşuyorum. Bu iyi hoş, herkes tarafından belki istenilen bir ortam. Ama şimdi biz şöyle diyor, devamlı YouTube'da çıkıyorum kanallarda, işte bunu buradan alır buraya gider, buradan buradan alırsan buraya gider, şöyle yaparsan kazanırsın, böyle yaparsan kazanırsın. Herkes bir size akıl vermeye çalışıyor. Yani kameranın bu tarafında ve o tarafında olanlardan kastediyorum. Kesinlikle ayrıştırmacı bir amacım yok. Sadece hani sonuçta bir kanala gidiyorsunuz ve bir video izliyorsunuz veya bir içerik izliyorsunuz. Amacınız ne? Kendinize bir fayda sağlayacak içerik bulmak ve oradan belli bir bilgi almak, değil mi? Bunda hemfikiriz. Şimdi be adam demezler mi adama? Madem burada oturuyorsun, o kadar konuşuyorsun, benim zamanımı çalıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Evet, bunu neden yapma ihtiyacında bulundum? Hani ben birçok gerçek hesabımdaki işlemleri ara ara çok böyle abartmadan gösteriyorum. Onları da şurada bir oynatma listesi bıraktım. Oraya bakarsanız diğer gerçek hesaplardaki işlemlerimi görebilirsiniz. Ama hiçbir yere kaybolmayın. Bu kısmı videonun sonunda tekrar açacağım. Orada geçiş yaparsınız. Şimdi Onlarca yayın içerikçisi var. Ve arkadaşlar üzülerek söylüyorum, yani YouTube'da içerik üreten her 10 kişiden 9'u boş konuşuyor. Sadece ya boş konuşuyor. Hele özellikle son dönemde kripto para üzerine yatırım yapan, yani kripto para yayıncıları tamamen boş konuşuyor. Yani belki 3 kişi veya 4 kişidir. Kesinlikle burada insanları eleştirmek amacım değil. Böyle bir niyetim yok. Bana ne halleri varsa görsünler. Burada eğer siz bu videoyu izliyorsanız ben belli açıdan şu anda tercih edilmiş. Madem o kadar konuşuyorum, bunu birazcık da sizlere göstereyim ki hem de bunu eğitim amaçlı göstereyim ki aslında burada amacım bu. Videoyu izleyenler güzel şeyler kapacaklar orada. Aslında ne demek istediğimi kapacaklar. Yani sonuçta bu adam bizim karşımıza konuşuyorsa bir şeyler yapmalıdır, değil mi arkadaşlar? Madem 9 yılını vermiş bu işe, bu işi yapıyor. Bunu nasıl yaptığını arada siz de görmelisiniz. İlk amacım bu. İkinci amacım tabii ki Ergun Cihat Cankurt olarak ve Big Trade Boss eğitim platformu olarak bir farkımızın olması. Arada biz de böyle gerçek hesaplarda ne yaptığımızı, nasıl yaptığımızı gösterelim ki farkımız olsun. Üçüncü ise biraz önce de belirttim, videonun sonunda güzel bir içerik vereceğim. O içerikten de muhtemelen güzel kişiler faydalanacak. Ve şimdi isterseniz ekrana geçelim ve ekrandan videoya devam edelim.
Evet, saatler 6:58, 7'ye yaklaşıyor. Arkadaşlar üst kısmı gizledim. Çünkü hiçbir aracı kurumunun reklamını yapmak istemem ve kendi bilgilerimi açıkçası gizlemek istiyorum. O yüzden yukarıyı kararttım. Şimdi benim bu haftanın başında kaç param vardı? İsterseniz bunu söyleyeyim. Haftanın başında 14.850 TL civarında bir miktar vardı. Tamam, çok büyük bir miktar değil. Zaten ben buradan elde ettiğim kazancı mesela bunu diyelim ki örnek 50.000 yaptıktan sonra bunun 30-40 bin lirasını spot'a aktarırım ve spotta uzun vadeye atarım ki en azından kafam rahat olsun. Bu beni daha rahat hissettiriyor. Bir de şöyle güzel bir şey söyleyeyim. İsterseniz ay sonu da ne yaptığımı, nasıl yaptığımı genel hesabıma bakalım. Şu anda sadece Viop'la ilgili bir paylaşım bu. Viop hesabında bunu anlatıyorum. Diğer hisse kısmını ay sonu yapalım isterseniz. Ay sonu da benim için bir içerik olsun <laughs> açıkçası. Şimdi her şeyi aynı anda dökersem olmaz. Eğer arkadaşlar bu tür videoları beğendiyseniz de lütfen yorum kısmına yazın. Ve hatta şöyle bir şey de yapalım. Bu böyle bir seri gelirse nasıl bir seri yapalım? Yani siz de yorum kısmına beni yönlendirici paylaşımlar yaparsanız ben hepsini okuyacağım. Ona göre değerlendireceğim. Mantıklı gelenleri belki bir sonraki videolarda beraberce yapabiliriz. Ne demiştik? 14.850 TL'lik bir bakiyem vardı. Peki Ben bu 5650 TL'yi kaç işlemde yaptım? İsterseniz buna değinelim. Ben bunu arkadaşlar 4 işlemde yaptım. Yani 4 pozisyon aldım ve 4 pozisyondan 980 TL Arçelik'ten, 950 TL Emlak Konut'tan, 3150 TL Ford Oto'dan, Oyak Çimento'dan da 600 TL. Dikkat ederseniz hep birbirinin katları bir kazanç var. Yani 300, 900 şeklinde ilerliyor. Hep böyle birbirine yakın kazançlar. Bu bir tesadüf mü? Değil. Ona da değineceğim. Hatta videonun sonunda bombayı patlatacağım. Şimdi arkadaşlar açık pozisyonlarım burada Aselsan, Ereğli, Pegasus, Türk TSKB ve Türk Telekom var. Bunlardan şu anda yeni açtığım için 150 TL kazanç, zarar, kazanç, zarar, kazanç, zarar. Yani 2 tane kaybım, 3 tane kazancım var. Bu işlemler, bakın bu işlemlerin hepsi zararda kapansa bile ben kârdayım arkadaşlar. Bakın hepsi zararda kapansa bile ben kârdayım. Çünkü ben çok sağlam bir borsa yatırımcısı, borsa oyuncusuyum. Oyun planımı çok dikkatli kurgularım. Hiçbir pozisyonumda beni aşağı çekecek zarara katlanmam. Bu değil yani ben her zararımı kapatırım değil arkadaşlar. Ben bir zarar alıyorsam, bir zararı göze alıyorsam attığım taşlar birçok kuşu ürkütmesi gerekiyor ki zararım devede kulak kalsın. O yüzden bunların hiçbiri, ben şöyle bir tüyo vereyim. Anlayanlar zaten benim kursiyerlerim ne dediğimi hemen anlayacaktır. Eğer kursiyerlerimden de izleyen varsa hemen yorum kısmına bir paylaşım yaparlar. Hiçbir zararım 300 TL'yi benim geçmez arkadaşlar. Çünkü ben ona göre bir zarar kontrol sistemi kurdum. Burada ben zararı azaltıp çoğaltmak yerine kontrolümü kontratlarla yaparım. Yani hisse sayımı azaltırım veya çoğaltırım ama gene elde edeceğim zarar 300 TL'ye geçmez. Burada zaten sermaye kontrolü ve risk analizi denir. Sağlam bir risk analizi ve sermaye kontrolünüz varsa çok küçük işlemlerde bile çok güzel kazançlar ve sürekli kazançlar, zaten en önemlisi de bu kazançlar elde ederiz. Çok da uzatmayayım. 5658 TL'lik bir zarar. Peki şu andaki bakiye ne? Nereden buldum ben bu %38'i? İsterseniz buna değinelim. Şu andaki toplam teminat tutarım 20.509 TL. Serbest teminatım 8.582 TL. Gün içi pozisyon zararım 187 TL eksi ve genel anlık kazancım da eksi 171 TL. Eğer bunu elde ettiğim kardan çıkarırsanız arkadaşlar genel yüzde kaç yaptığımı görürsünüz. Burada şöyle başka ayın 4'ünde işleme başlamışım. Burada ilk işlemlerini açarak ay sonu gelmiş.
Sanırım bu kadar. Peki hani ne diyordum ben? Arkadaşlar bu videonun altında bir tane kayıt linki var. O bağlantıdan kayıt olarak ücretsiz borsa eğitim web seminerime kayıt olabilirsiniz. Sıfırlar için bu eğitim. Hani eğer belli bir bilgi birikiminiz varsa çok bir şey bulacağınızı düşünmüyorum ama en azından doğru bir başlangıç yapmak istiyorsanız borsaya bu web seminerini kaçırmayın. Hemen videonun açıklama kısmında. Sizden de bu yorumlarınızı bekliyorum. Ay sonuna kadar ne yapalım? Ay sonu genel bir hesap özeti yapacağım sizlere. Yani ne kadarlık bir kazanç olmuş, ne kadarmış sermaye, ne kadar arttırmışım, bu işe ne kadar da başlamışım. 20.000 TL bilmiyorum artık ay sonu ne bekliyor. Beraber güzel içeriklerin bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.